ShiftDelete.Net ofisinden herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün çok güzel bir konuyla sizlere geldim. Hediye seçimi konusunda zorlandığımızı hepimiz biliyoruzdur herhalde. Doğum günü hediyesi veya karne hediyesi seçerken bir hayli zorlanıyoruz. Bugün karne hediyesi için uygun fiyatlı beş tane ürünle sizlere geldim. Şu anda masamda dört tane ürün var. Bunların bir tanesi yanımda yok. O da çok güzel bir ürün. İlerleyen dakikalarda sizlere göstereceğim. Şimdi ilk olarak Mi Band altı ile başlayacağım. Fakat şunu söylemek istiyorum. İnceleyeceğimiz bütün ürünler uygun fiyatlı ve bu hediyeleri aldığınız kişilerin gerçekten yararına olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ilk olarak Mi Band altı ile başlamak istiyorum ve severek kullandığım bir ürün. İlk olarak fiyatından başlayayım. üç yüz doksan dokuz liralık bir fiyat etiketi var. Ekranı olsun, bildirim özellikleri olsun ve günlük hayatta kullanırken gerçekten çok işinize yarayan bir ürün. Fiyat konusunda şunu söylemek istiyorum. üç yüz doksan dokuz lira olan Mi Band altı bazı dönemlerde çok indirime giriyor arkadaşlar. Yani üç yüz doksan dokuz liraya almak istemiyorsanız birazcık indirimi bekleyebilirsiniz. Ayrıca bu ürünlerin hepsinde açıklamalar kısmında linki mevcut. Bunu da söyleyeyim. Mi Band altıyı kullanıyorsanız eğer ve bir Xiaomi telefonunuz varsa etkileşimi, senkronizasyonu çok iyi. Hele ki gece uyurken sağlığınızı ciddi derecede kontrol ediyor ve sizin gece ne zaman uyuduğunuzu bile fark edebiliyor. Güzel bir bileklik diyebilirim. Diyelim ki yazlığa gittiniz ve yazlıkta havuza veya denize girdiniz. Mi Band altıyı kolunuzdan çıkarmadan havuza veya denize atlayabilirsiniz. Hiçbir şekilde etkilenmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama fazla suyun altında tutmayın. Ne olur ne olmaz. Teknolojik ürün ne olacağı belli olmuyor. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Adım sayar özelliği çok stabil bir şekilde çalışıyor. Bir adım attığınız zaman direkt Mi Band altı onu saniyesinde güncelliyor. Hani bilekliği uzak tarafa götüreyim de adım atıyor mu gibisinden bir olay yok. Sadece adımlarınızı sayıyor. Tasarımdan bahsetmek istiyorum biraz da. bir nokta beş inçlik AMOLED bir ekranla geliyor ve renkler çok canlı arkadaşlar. Şu anda da zaten ekranda detayları görüyorsunuz. Açıkçası gün içinde bilekliğin kolumda olduğunu bile unutuyorum. O kadar hafif bir bileklik. Şimdi dilerseniz ikinci ürünümüze geçelim. İkinci ürünümüz benim günlük hayatta çok severek kullandığım bir ürün. Çünkü Mcdodo'nun üçlü böyle şarj data ka- e, kablosu var arkadaşlar. Doğru söyledim. <laughs> Şarj data kablosu Type-C, e, Lightning ve Micro U S B girişi var arkadaşlar. Bu ürün gerçekten iddialı arkadaşlar. Çünkü hayatımızı tamamen kolaylaştırıyor diyebilirim. Hele ki benim açımdan günlük hayatta bunu yanımdan ayırmıyorum. Ve fiyatı çok uygun. kırk lira bir fiyatı var. Mcdodo'nun üçlü data transfer kablosu diye geçiyor arkadaşlar. Açıklama kısmında yine linkini bulabilirsiniz. Kablonun birazcık tasarımına bakmak istiyorum. Çünkü şu örgülü e, yapısı gerçekten çok hoş. Böyle elinize tuttuğunuz zaman hiç terleme hissi de vermiyor. Birazcık uçlarından bahsetmek istiyorum. üç tane ucu olduğunu söylemiştik. Type-C var, Lightning var ve Micro U S B var. Mesela e, Bluetooth bir kulaklığınız var arkadaşlar ve Micro U S B ile şarj oluyor. Bunu genellikle Xiaomi'nin ilk modellerinde görebiliyorduk Bluetooth kulaklık kısmında.
Micro U S B ile kulaklığınızı şarj edebiliyorsunuz. Type-C ile e, telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Aynı anda yapıyorsunuz bunları. Yani üç uçla da şarj edebilme imkanı size sunuyor. Kabloyu diyelim ki adaptörünüze taktınız arkadaşlar ve on dakika on beş dakika kullandınız. Bunu adaptörden çıkardığınız andan itibaren enerjisi bitmiyor. Yaklaşık bir on dakikada e, adaptörsüz bir şekilde enerji aktarımı, enerji sağlayabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel. Ve şurada bir yeşil ışığı var. Yeşil ışık bittiğinde de enerjinin kesildiğini anlayabiliyorsunuz. Fiyat için e, inanılmaz mükemmel bir ürün arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim karne hediyesi için. Üçüncü kısma bir tablet ekledim. Çünkü bu tablet hem fiyatıyla hem de özellikleriyle gerçekten güzel şeyler sunabiliyor. Hele ki çocuğunuz E B A, Zoom gibi programları kullanıyorsa bu tablet E B A, Zoom ve e, şunu da söyleyeyim, P U B G için gerçekten çok iyi. Az sonra da P U B G detaylarını ekranda göreceksiniz. Ben bu tableti ofiste buldum ve direkt kutusuyla beraber sizlere getirdim arkadaşlar. Şimdi genel özelliklerine bakacağım biraz ama şöyle tasarımından bahsetmek istiyorum. on nokta bir inçlik bir ekranı var. Gerçekten e, büyüklük olarak büyük ekran sevenler için tabletin boyu ideal. Şunu söylemek istiyorum. SIM kart girişi var. Yani diyelim ki çocuğunuzun telefonu yok. Bu tablette bir e, SIM kart girişi var arkadaşlar. Çocuğunuzun veya kendinizin SIM kartını takarak onunla iletişime geçebilir. Nerede olduğunu öğrenebilirsiniz. Tabletlerde SIM kart özelliğinin bulunması gerçekten çok iyi bir olay. Şimdi on nokta bir inçlik bir ekranımız var ve ekran çözünürlüğümüz bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz piksel olarak geliyor. Diyelim ki oyun oynayacaksınız. E B A'ya Zoom'a tabii ki de giriyor. Hani bu tabletin E B A'ya Zoom'a girmemesi söz konusu bile olamaz. Çünkü Huawei'nin Kirin yedi yüz on A işlemcisini kullanıyor. Güzel ve hızlı bir işlemci arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Diyelim ki P U B G oynayacaksınız arkadaşlar ve otuz kare hızında akıcı bir şekilde P U B G oynayabiliyorsunuz. Fazla kasma donma olmuyor. Yani oyun içinde alınabilecek uygun fiyatlı bir tablet diyebilirim. RAM kısmına baktığınızda üç gigabaytlık bir RAM'imiz var. Bu da gayet yeterli bizim için ve depolama alanında altmış dört gigabaytlık bir depolamamız var. Ayrıca micro S D kart desteği sayesinde beş yüz on iki gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Peki abi o kadar anlattın anlattın fiyatını niye söylemedin? Şu an bu videoyu çektiğimde fiyatına baktığım zaman bin beş yüz lira civarlarında görüntüleyebiliyorum. Ayrıca belirli zamanlardaki indirimleri de yakalayarak bin beş yüz liranın daha altına alabilirsiniz. Kamera kısmından birazcık bahsedeyim. beş megapiksellik bir e, ana kamerası var. Ön kamerada ise iki megapiksellik bir kamera var. Ve bu tablet hakkında son söyleyeceğim şey beş bin yüz miliamperlik bir bataryası var. Batarya konusunda gerçekten çok iyi. Bir gün hatta iki gününüzü bile rahatlıkla çıkarabilir. Stereo hoparlörü bahsetmeden bu kısmı geçmek istemiyorum. Çünkü çocuğunuz E B A veya Zoom uygulamasındayken hocalarını dinlerken iyi bir ses elde edebiliyorlar. Ayrıca P U B G ve Call of Duty gibi oyunlarda da iyi bir ses deneyimi elde edebiliyorsunuz. Uygun fiyatlı ürünlerden devam ediyorum arkadaşlar. Şu an evde unuttuğum bir ürün var. Bugün keşke getirseydim diyorum ve bu videonun konusu bugün ortalıkta yoktu. Direkt çekmeye karar verdim. Bu yüzden o ürün evde kaldı. Şu anda da ekranda görüyorsunuz J B L'in yetmiş beş liralık efsane dediğim, bakın gerçekten çok efsane bir kulaklık. Kablolu güzel bir kulaklığından bahsediyorum. Tam yetmiş beş lira. Hatta ben indirimle falan elli lira bir indirimim vardı. O zamanlar yine yetmiş beş liraydı.
Tam bir sene önce aldım arkadaşlar. Bakın hiç abartmıyorum. Bir senedir kullanıyorum. Ben e, hatta Mi on T Pro telefonum var. E, jack dönüştürücüyle beraber kullanıyordum. O derece yani kablosuz bir kulaklık kullanmıyordum ses deneyiminden ötürü. P U B G Mobile'i çok seven bir insanım ve siz de eğer ki P U B G Mobile oynuyorsanız veya ses kastığınız bir oyun oynuyorsanız kablolu bir kulaklığı tercih etmek zorundasınız. Çünkü kablosuz kulaklıklarla oyun oynarken ses gecikmesi yaşıyorsunuz. Bunu hepimiz e, biliyoruz arkadaşlar. J B L'in bu kulaklığı oyun oynarken gerçekten ses kasma anlamında mükemmel. Yani adamın ayak sesinin nereden geldiğini hemen hızlı bir şekilde tahmin edebiliyorum. Bu ürün hakkında son söyleyeceğim şey, kulağınızı hiçbir şekilde ağrıtmıyor. Tamamen ergonomik bir tasarımı var. Ayrıca fiyat olarak da bence çok makul bir fiyat. Günlük hayatta en çok kullandığımız teknolojik ürünlerden bir tanesi ne? Tabii ki de telefon arkadaşlar. Biz bu konuda bataryamızı doldurmak için şarj aleti kullanıyoruz. Şarj aleti konusunda da Aykut az önce bana dedi ki şarj deme abi, şarj, şarj. Bak hala söyleyemiyorum, farkında mısınız? Neyse, beni de böyle kabul edin arkadaşlar. Şarj adaptörleri gerçekten çok işimizi kolaylaştırıyor. Çünkü şu anda size Spigen'ın bir adaptöründen bahsetmek istiyorum. yirmi wattlık Arc Station Pro teknolojisini kullanıyor. Bu ne demek? Şimdi bu pahalı bir adaptör arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sizlere daha uygun fiyatlı bir adaptör önereceğim. Yine Spigen'ın olacak ama bundan bahsetmek istiyorum. Bunun fiyatı iki yüz lira. yirmi wattlık bir şarj gücü var ve yirmi wattın yanında da sizin telefonunuzu koruyor. Yani nasıl koruyor? Bir güvenlik duvarı oluşturuyor. iki yüz lira olmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Voltajı engelliyor. Yani koruma açısından ve tasarım olarak minimal bir tasarımı olduğu için fiyatı biraz fazla. Ben bunu bir kenara bırakıyorum. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz on sekiz wattlık Spigen'ın hızlı şarj e, aletinden bahsetmek istiyorum. Bunun fiyatı ise seksen dokuz lira arkadaşlar. Yani on sekiz wattlık hızlı bir adaptörü seksen dokuz liraya alabiliyorsunuz. Hele ki Spigen'dan bahsediyorsak, Spigen gerçekten çok güzel bir marka, onu söylemek istiyorum. Yani karne hediyesi için alınabilecek uygun fiyatlı ürünlerin e, listesine yakından bir göz attık. Yanımızda bulunmayan sadece bir ürün vardı. O da benim <laughs> evde unuttuğum kablolu bir kulaklıktı. O da gerçekten çok iyi. Videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorum olarak belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.